Arkadaşlar Milli Edebiyat döneminde bazı şairler ki bunların sayısı 5'tir. 5 tane şair bir araya gelmiş. Yıl 1916. 1916 yılında 5 tane şair bir araya geliyor ve bu şairler arkadaşlar bir akım kuruyorlar ve bunlar heceyi bayraktarlık yapıyor. Bunlar arkadaşlar hece ölçüsünü savunuyorlar. İlk önce aruz ölçüsünü, daha sonra da hece ölçüsünü kullanmaya başlıyorlar. Bunlar arkadaşlar 5 hececiler isimli bir akım kuruyorlar. Hecenin 5 şairi. Biz bu 5 şairi arkadaşlar aklınızda kalsın, hemen böyle hey, of diye ne yapıyoruz arkadaşlar? Kısaltıyoruz. Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon ve Faruk Nafiz Çamlıbel. Bu 5 hececiler demek ki arkadaşlar 1916 yılında kuruluyor arkadaşlar. Milli Edebiyatın nesi? Devamı zaten. Milli Edebiyatın özellikleri bunların hepsinde var mı arkadaşlar? Var. Bunlar halk şiiri nazım şekillerini, yerli özellikleri şiirlerinde yansıtmaya ne yapıyorlar arkadaşlar? Çalışıyorlar. Bunların önemli özelliklerinden bir tanesi de önce aruz ölçüsü, sonra da hece ölçüsüne ne yapıyorlar? Geçiyorlar. Ziya Gökalp'in etkisi bu sanatçıların üzerinde tabii ki fazla arkadaşlar. Bunlar şiirlerinde Anadolu manzaralarını, tabiat güzelliklerini haşmetli bir şekilde dile getiriyorlar. Memleket sevgisini, Türk tarihi Türk kahramanlarını övünerek işliyorlar. Milli edebiyatın sade dil ile ve hece ile yazmaktan ibaret görüyorlar. Başka özelliklerinin olmayacağını söylüyorlar. Anadolu insanını sevseler de şiirlerini kişisel duygular işlemekten maalesef öteye gidemiyorlar arkadaşlar. Halkın hayatını yeterince tanıyamadıkları için şiirleri romantik bir halkçılık anlayışından kurtulamıyor. Heceyle yazdıkları şiirlerle Türk şiirinin aruzdan ölçüsüz şiire geçişinde bir köprü sayılabilir. Bakın arkadaşlar, bu beş hecenin en önemli özelliği neymiş? Köprü. Yani neyle ne arasında köprü arkadaşlar? Aruzdan ölçüsüz şiire geçiş arasındaki bir köprü. Kim bu? Beş hececiler. Dörtlük esasına bağlı kalmamışlar. Yeni yeni biçimler aramışlar mı arkadaşlar? Aramışlar. Düz yazıdaki söz dizimini şiire aktarmışlar ve buna şiirlerinde sıkça ne yapmışlar? Yer vermişler. Süsten uzak, sade, özentisi şiirler yazmışlar. Bu sanatçılar kimdi arkadaşlar? Biliyorsunuz hey of diye az önce söylemiştik, kısaltmıştık.
Şimdi bu sanatçıların içinde arkadaşlar sınavda gelme ihtimali olan en önemli sanatçı Faruk Nafiz Çamlıbel. Faruk Nafiz Çamlıbel'i aklımızda tutalım arkadaşlar. Sınavda bakarsınız sorulur. Bu sanatçı hececilerin en genci ama en başarılı ismidir. Tiyatro, roman, şiir alanlarında eserler vermiş. Demek ki bakın tiyatrosu, romanı ve nesi var? Şiiri var. Lirik bir şairdir. Aruz'da yazdığı ilk şiirlerinin dili Fecrati'ye yakındır. Heceye geçince dili sadeleştirmiştir. Son şiirlerini ise neyle yazmış arkadaşlar? Yine Aruz'da yazmış. Ahenkli bir söyleyişi var. Sözcüklerini halkın kullandığı dilden aldığı için şiirler kolay ve zevkle okunur. Evet, gerçekten çok güzel. Mesela Çoban Çeşmesi. Mesela sanat ne diyor? Başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken hiç bozulmamış gibi Anadolu falan diye devam edip gidiyor ya. Anadolu'yu tanımak için gezdiği dönemdeki şiirlerinde memleket sevgisi çok fazla görülür. Evet bakın arkadaşlar, Han Duvarları isimli şiiri de bizim açımızdan çok çok önemli. Bu özellik diğer hececilerde yokmuş arkadaşlar. Nazım dilinde yeni bir şiir, yani şiir dilinde yeni bir söyleyiş şiiri açmıştır. Üslubuyla daha sonra yetişen hece şairlerini etkilemiş arkadaşlar. Aşk, hasret, tabiat, ölüm, kahramanlık, ihtiras temalarında şiirler yazmış. Halk edebiyatı nazım şekilleriyle modern şiiri başarılı bir şekilde birleştirmiş. Bakın halk edebiyatı nazım şekilleri artı modern şiir. Halk edebiyatının koşma mani türkü biçimlerinin yanında ölçüsüz manzumeler de yazmış. Halk şiir geleneğinde olduğu gibi uyak ve redife yer vermiş. Memleketçi edebiyatın önde gelen isimlerinden birisi arkadaşlar. Şiirlerinde ulusal kaynaklarına yapmış, yönelmiş. Eserlerine bakalım. Bakın Şarkın Sultanları önemli bir şiir kitabı arkadaşlar. Gönülden Gönüle, Dinle Neyden, Çoban Çeşmesi, Suda Halkalar, Akarsu, Tatlı Sert, Bir Ömür Böyle Geçti, Elimle Seçtiklerim, Han Duvarları, Zindan Duvarları, Akıncı Türküleri arkadaşlar şiirleri, tiyatroları, Akın, Canavar, Özyurt, Kahraman, Yayla Kartalı, Dev Aynası, İlk Göz Ağrısı. Hatta Canavar arkadaşlar hece ölçüsüyle yazılan ilk tiyatro. Hece ölçüsüyle yazılan ilk tiyatro. Bu da aklınızda kalsın. Bunların hepsi önemli arkadaşlar. Romanları Yıldız Yağmuru, Ayşe'nin Doktoru. Evet, başka bir sanatçı Enis Behiç Koryürek. Arkadaşlar Enis Behiç Koryürek. Enis Behiç Koryürek denilince hemen aklımıza deniz gelecek arkadaşlar. Deniz şairi. Denizleri anlatan şair. Önceler aruzda yazıyor, sonraları heceye geçiyor. Şiirlerinde aşkı, milli duyguları ve tarihi kahramanlıkları işliyor. İlk şiirleri Servet-i Fünun'un etkisinde, ancak Ziya Gökalp'in önerisiyle heceyi deniyor ve bunda başarılı oluyor. Özellikle kahramanlık ve milli felakatla ilgili şiirlerinde başarılı oluyor. Hecenin değişik kalıplarını deniyor ancak farklı kalıplar oluşturmada pek de başarılı olamıyor. Türk denizcilik tarihinde aldığı motiflerle süslü Gemiciler şiiri çok beğenilmiş. Evet, deniz şairi. Eserler neymiş arkadaşlar? Miras, Güneşin Ölümü. Halit Fahri Ozansoy. Evet, Halit Fahri Ozansoy'da arkadaşlar. Şöyle bakalım. Sınavlarda esas şu Başkuş adını Aruz'da yazdığı Başkuş adlı şiirle duyurmuştur diyor ya. Yani bu önemli arkadaşlar. Bir de Aruza Veda isimli şiir çok önemli. Yani Aruza Veda ile beraber Aruz ölçüsü bitiyor, hece ölçüsü gelmiş oluyor. Şiir, roman, tiyatro ve çeviri alanlarında eserleri var. Şiirlerinde konuşulan Türkçeyi başarıyla kullanıyor. Şiirlerinde aşk, ölüm temalarına, egzotik, hüzünlü, melankolik duygulara çokça yer veriyor. Rüya, bulutlara yakın, balkonda saatler, paravan, efsane, sulara dalan gözler, gülistan ve harabeler şiirleri arkadaşlar. Bir başka sanatçımız Orhan Seyfi Orhon. Orhan Seyfi Orhon da arkadaşlar bakın Fırtına ve Karla, Peri Kızı ve Çoban Hikayesi önemli arkadaşlar. Asıl edebi kişilerin şiir alanında kazanmıştır ama fıkra, makale, roman alanlarında da yazmış mı yazmış. İstanbul ağzını yalın, yapmacıksız ve mizahi bir tarzda kullanmıştır. Uydurma Türkçeyi kullanmamıştır. Şiire aruzla başlamış, heceye geçtikten sonra da aruzdan tamamen kopamamıştır. Fırtına ve Kar adlı serbest müstezat tarzındaki şiirle ünlü sağlamlaştırmıştır. Peri Kızla Çoban Hikayesi hece ile aruzun heceye uyan kalıplarıyla yazdığı başarılı bir şiirdir. Demek ki arkadaşlar Fırtına ve Kar'la Peri Kızı ile Çoban Hikayesi önemli. Bir yandan hece ile aruzu kaynaştırmaya çalışırken bir yandan da hece ile gazel yazarak türleri kaynaştırmaya çalışmıştır. Bakın bu adamın önemli özelliklerinden bir tanesi de bakın bu değil mi arkadaşlar? Ne yapıyor adam? Her şeyi karıştırıyor. Hece ile aruz, hece ölçüsüyle gazel yazıyor. Değil mi? Enteresan. Ya da arkadaşlar aruzda da türkü yazıyor. Böyle kaynaştırıyor arkadaşlar. Türleri kaynaştırıyor. Ölçüleri kaynaştırıyor. Aşk, tabiat, ayrılık gibi kişisel konular yanında milli konular işliyor. Demek ki arkadaşlar bu sanatçı hem sanat için sanat hem de toplum için sanat anlayışlı eser vermiş. Şiirler neymiş? Gönülden Sesler, İşte Sevdiğim Dünya, Fırtına ve Kar, Peri Kızı ve Çoban Hikayesi, Nesirleri Fiskelermiş, Makaleleri Dün Bugün Yarın, Mizah ve Hicivleri Düğün Gecesi, romanda bir tane romanı varmış arkadaşlar. Çocuk Adam. Evet, bir başka sanatçımız arkadaşlar Yusuf Ziya Ortaç. Yusuf Ziya Ortaç deyince aklımıza hemen Akbaba dergisi gelsin. Bu mizahi bir dergi arkadaşlar. Mizah dergisi. Akbaba ve mizah kelimeleri aklınızda kalırsa olur. Şiire zaten biliyorsunuz diğer beş heceler gibi aruzla başlıyor. Daha sonra ne yapıyor arkadaşlar? Heceye geçiyor.
Ve bazı şiirleri de arkadaşlar bunun epik, bakın aynı zamanda epik kelimesini bu sanatçı için kullandık. Faruk Nafiz Çamlıbel'in etkisinde kalıyor. Onun kullandığı benzetmeleri ne yapıyor arkadaşlar? Kullanıyor. Sosyal hayatın gülünç yönlerini karikatürize ediyor. Şiirlerinde günlük hayatın çeşitli manzaralarını ne yapıyor arkadaşlar? Sade bir dille işliyor. Sade, akıcı, halkın diliyle hem mizahi hem de mizah dışı şiirler yazıyor bakın. Akbaba mizah aklımızda kalsın. Nesirle yazdığı yapıtlarında Türkçenin sağlamlığını ve kıvraklığını harika işliyor. Bu nesirlerden dolayı üslup ustası olarak ne yapılıyor arkadaşlar? Kabul ediliyor. İnce, nükteli, esprili, iğneli bir nesi var arkadaşlar? Dili var. Binnaz adlı oyununu hece ölçüsüyle yazıyor. Bu oyun edebiyatımızda başarılı ilk manzum piyesi. Arkadaşlar bakın Binnaz. Binnaz ilk manzum piyesmiş. Yani şiir şeklinde piyes. Binnaz aklımızda kalsın, önemli.